Bir köprü yapalım. Var mısın? Şimdi köprünün neyi önemli bizim için? Ayakları önemli. Köprü neyin üzerinde durur? Ayakları değil mi? Acayip oldu ya köprü.
Ruh köprüsüne benziyor bu.
Bir şey diyeceğim. Çok güzel köprü oldu oğlum. Alp Sanat'a hoş geldiniz. Yeniden sizlerle beraberiz. Ne oynuyoruz Muhammed Alp?
Minecraft oynuyoruz.
Minecraft'ta devam ediyoruz arkadaşlar. Neler yaptık Muhammed Alp?
Minecraft'ta hayatta kalma değil, kreatif modda aynı yerde başladığımız için yani aynı yere biz aldık.
Evet.
O yüzden burayı bayağı bir şekillendirdik.
Yani şöyle açıklayayım arkadaşlar. Biz hayatta kalma modunda oynarken aynı yerde kreatif moda geçip tekrar hayatta kalma moda geçebileceğimizi keşfettik.
Ben söyledim babam.
Evet, Muhammed Alp söyledi.
O da buradan selamlar alsın, bana öğretti.
Aslı öğretmiş. Evet, Muhammed Alp'in arkadaşı öğretmiş. Ben biliyorsunuz Minecraft'ı daha yeni yeni ilgi duyup öğrenmeye çalıştığım için. Velhasılı kelam bütün bunlar olduktan sonra Muhammed Alp de girmiş böyle bir şeyler yapmış. Neler yaptığını bir göster bakalım bize. Evimizi biliyorsunuz arkadaşlar, böyle bir evimiz vardı. Şimdi camdan bir evimizin üstünü kapattık. Şöyle bu tarafta sarı bir yer. Bu bahçenin üstünü de camdan kapattık biz. Işıklar koymuşsun şuraya Muhammed Alp. Beğendim ışıkları oğlum. O ışıkları şöyle bir çevreyle bakalım. Güzel olur orası. Güzel bir ışık çevreleyelim etrafına.
Bak adına bakalım. Deniz feneri.
Deniz feneri, evet güzel. Çevreyle bakalım ışıkları. Başka ne yapalım bu bölümde peki? Ne diyorsun?
Bir yapı yapalım o zaman.
Ya mesela bir yapı yapabiliriz, tamam mı? Madem öyle kreatif moda girmişiz. Bir şey yapabiliriz, tamam mı? Ne yapabiliriz mesela? Mesela buradan oraya bir köprü yapabiliriz. Bak şurada bir köprü yapalım. Var mısın?
Varım.
Evet, Muhammed abi Minecraft'tayız. Bir köprü yapacağız arkadaşlar bugün. Madem dedik kreatif moda geçtik. Kreatif moda geçtik. Bir köprü yapalım bakalım. Birinci yüksek taraf şurası diyelim. Şu yüksek yer var ya, şu yüksek yer. Heh. Bu yüksek yeri, tamam mı? Önce düzleyeceğiz. Şöyle düz bir şekilde gelecek bu yüksek yer. Bak şimdi. Sonra bu yüksek yerden, tamam mı? Karşıya gideceğiz. Şuraya. Bu yüksek yere. Bir köprü inşa etmiş olacağız. Bir yol yapacağız önce. Sonra onun ayaklarını yapacağız. Köprünün yere basan ayaklarını. İki ayak burada olacak. İki ayak o tarafta olacak. İki ayak da ortadan aşağıya suyun dibine doğru girecek. Kafanda canlandı mı? He? Sonra üstten de o köprüyü tutan diğer ayakları yapıp birbirine bağlayacağız şeyler. Anladın mı? Hani köprü yapma, camla yapalım, ışıktan yapalım.
Orayı camla yapalım.
Deniz fenerinden köprü yapalım. Hadi bakalım.
Bak çok ışıl yapıyor bak.
Evet. Köprüyü deniz fenerinden yapalım. Hadi. Şimdi önce şuradaki yere git. Önce o gösterdiğim yüksek yere git. <clears throat> Ben.
Şimdi burada bir zemini önce ayarla. Şu ağacı oradan kaldır. Bu yüksekliğin aynısını karşıda da bir yükseklik yapmak için. Şimdi bu yükseklikten bir şey koya koya, yol koya koya karşıya doğru git bakalım.
Bundan mı? Tam karşı.
Aynen o koydun, geriye koydun ya geriye, geriye koydun ya geriye. Ona yapıştırarak gel, devam et böyle. Yapıştırarak gel.
Hayır, ben bir ışık olsun diye koydum.
Işık değil, ışıktan yapıyoruz köprümüzü. Deniz feneri ışığından köprü yapıyoruz, tamam mı? Şu anda. Getir bakalım onu. Heh.
Bir saniye hızlandır.
Komple ışıktan yapacağız. Diğer şeylerin ışıktan yapacağız. Gel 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 gel. Biraz daha gel.
Bak ada
Gel gel gel. Ha, ada var orada. Onu da oradan keseriz artık. Yapacak bir şey yok. Gelsin. Ha. Gelsin gelsin.
geldi geldi.
Geldi mi? Biraz daha gelsin. Tamam. Şimdi buranın altını temizle.
Altı temiz.
Yani şöyle. Biz şimdi burayı yükselteceğiz.
Yanlarına.
Tamam mı? Toprağı yükselteceğiz burada. Anladın mı? Tamam. Şimdi oğlum. Şimdi toprakla, bak buradaki toprak nasıl burada? Altında toprak var burada, görüyorsun değil mi? Oranın altına da toprağı yap bir.
Aynı.
Aynı düzlükte. Yani direkt onun o seviyesine toprağı çıkar. Heh. Evet, köprümüzün ayaklarını, yani yol tarafını ayarlıyoruz şu anda.
Bacım burayı yapıyorum.
Yap oğlum, doldur. Güzel.
İçeri gidip inip yap.
Yap yap yap. Aha.
Tamam. Burayı doldur doldur. Ben içeride kalmayacağım bak şimdi. Kendimi şuradan çıkaracağım.
Tamam.
Merdiven yap.
Aynen gördüm, fark ettim.
Çimen aldığım için.
Uçabilmeye rağmen merdiven kullandın.
Evet.
Ne kadar genişti? Yeter mi sence? Bakayım bir. Yani.
Yeter.
Kısmet. Dur bir dakika.
Yeter.
Şöyle.
Şimdi sana veriyorum. Şimdi deniz fenerinden bir tane koyuyoruz buraya. Bir dakika.
Şuraya koyuyoruz. Tak diye. Şimdi bunu aynen karşıya geçiriyorsun. Aynı böyle karşıya geçiriyorsun. Geçir bakalım. Dümdüz karşıya geçir. Sonra doldurmamız gereken yerleri dolduracağız. Yani dış tarafını falan sonra ayarlayacağız. Onun. Gel bakalım. Ha. Yok çok gitmedin. Doğru geldin. O ağacı kaldırman lazım onu. Ha. Ağacı temizlemen lazım. Ya köprümüzü yapacağız. Köprümüzü yaparken karşımıza çıkan engelleri de aşmamız gerekiyor. Tam hizasına kadar getir bunu, hizasına kadar. Şuradakileri kır. Kır. Heh. Oraya koy. Şuraya koy. Şuraya. Heh, tamam. Aynı hizaya geldi mi? Geldi. Aralarını ör şimdi oğlum.
Böyle mi?
Hayır, şunu kır.
Ben onu kıracağım.
Tamam, onu aynen öyle böyle. Yani buradan ta diğer uca kadar arasını öreceksin. Yol yapıyorsun yani. Anladın mı? Heh, ör arasını.
Altı boş olur köprülerin.
Altını boşa, orası ama bizim boşaltma. Altı boş zaten. Suyun olduğu yer boş. Bak.
Ayarlayacağız onu sonra. Sen uzat şimdi buraya kadar. Gel gel gel. Heh, çok değil. Çok geldin. <laughs> Çok geldin.
Geldim.
Aynen. Şimdi buradan da oraya doğru devam et. Heh. Gel bakalım.
Tabii şansına geçeyim.
Ne kadar geldin? Heh, tamam. Ha, daha varmış. Yaklaşalım, doldur. Öbür taraftan gel şimdi. Uzat geriye doğru.
Brrrr, çok hızlı geliyor.
Tamam. Ne oldu burada? Aynen doldur. Şimdi buradan geri git. Aynen. Burayı da yap. Tamam. Şimdi. Güzel. Köprünün yolu hazır. Şimdi aşağı doğru bir gel. Şimdi köprünün neyi önemli bizim için? Ayakları önemli. Köprü neyin üzerindedir? Ayakları değil mi? Şimdi şu iş aynen aşağıya bir şuradan. Şuradan bak şu uçtan aşağıya bir dirsek indir. İndir aşağıya şöyle yani bir bacak indir aşağıya.
Babacığım gördün mü bir anda gündüz oldu.
Aynen. Bir bacak da diğer taraftan indir.
Bekle dur, böyle değil.
Olur. İki bacak. Kalın bacak tamam. Heh. Tamam. Bir kalın bacak da diğer tarafa yap. Ha, dörtlü mü yapıyorsun?
Sonra ağaçtaki gibi.
Tamam. Tamam aynen. Daha sağlam kalın bir bacak. Evet oraya da koy. Tamam.
Bak dörtlü güzel oldu.
Tamam süper oldu. Bir şey diyeceğim. Onu biraz daha indir hatta. Yani sağlam olduğu belli olsun. Dibe girsin. Heh. Koy. Heh, oraya da koy. Aynen. Evet. Güzel. Tamam.
Kafam.
Şimdi eşit oldu işte. Şimdi git diğer tarafa. Diğer tarafın ayaklarını kır kır oraya kır. Hatta burada hiçbir şey kalması da olur. Yani sonuçta burası biz ne istiyoruz burada? Köprü yani burası. Burada bir şey istemiyoruz. Su olmasını istiyoruz değil mi? Tamamen aç burayı. Deniz fenerinden köprü yapıyoruz Muhammed abiyle.
Su koyayım mı?
Minecraft'tayız.
Su koyayım mı?
Su mu koyma hiçbir yere lütfen oğlum. Lütfen su koyma. <laughs>
Suyun içinde olmuş gibi olur ayağı.
Ha, burası mı? Koyma koyma şimdi koyma. Dur. Orası güzel, çok kötü oldu. O yüzden ben orayı beğenmedim. Alt taraf bayağı berbat oldu.
Orayı ben düzelteceğim.
Dön şimdi.
Çekim.
Dön bakayım. Çekim bitince değil. Çekimdeyken yapacağız, düzelteceğiz. Şimdi gel. Bu tarafa gel. Köprüye bir göreyim. Köprüyü bir göreyim. Yukarıya çık. Burası ne oğlum? Şu saçmalığa bakarsın ya. Acayip bir şey oldu. Tamam şimdi yukarıya çık. Şimdi oğlum.
İnsan geçerse buradan burayı görecek ki ah.
Şimdi oğlum bekle bir. Nasıl olur köprüde? Şöyle yukarıya doğru bir yükseklik yapacağız. Bak şimdi. Şimdi tek şey yap ama. Dört duvar yapma. Tamam mı? Dört değil. Tek deyince mi olur acaba ya? Ayakların hizasına gel. Ayakların hizasına gel. Ayakların hizasına. Ayakların hizasına. Ayaklar bu hizada değil mi? Şu hizadan gel buraya. Bu hizadan. Şuraya gel. Yüksel. Yüksel. İki tane koy.
Buraya da koy. Tamam. Öbür iki tane aynı yeri karşısında da iki taneyi koy. Ha, orası ve burası.
Uçak bir şey yap.
Orası değil. Orası değil.
Umut.
En uç demedik ve ayakların hizasından gidiyoruz. Ayakların hizasından gidiyoruz. Al ayakların hizasından. Orası kalsın, kırma. Kırma bebeğim, kırma.
Hayır, orayı ben koyacaktım.
Tamam, oraya koy. İki tane koydun ya bunu. Tam git karşısına iki tane daha koy aynı yere. Şuraya oğlum. Karşısı budur. Tamam. Şimdi burayı yükselteceğiz yukarıya doğru. Yükselt. Kaç yükseltelim? Yükselt bakalım. 2, 3, 4.
Bekle 1, 2, 4, 4.
Ben saydım. Sayıyorum zaten. Tamam. Yükselt biraz.
4 yapayım.
4'ten daha yüksek olsun da. 4.
Daha hayır.
Heh.
Sadece
Bak bakalım, bir bakalım ne kadar. 5 oldu. 6, 7, 8.
9.
Abi, öbür tarafta yükselt. 10 bakalım nasıl olacak. 10. Tamam. Bakalım bir büyüklüğüne geri gel. Geriden, büyükten görelim. Genel plana geç. Heh, iyi, güzel. Devam et. Aynısını orada yap.
Bunları yukarıdan birleştir.
Birleştireceğiz, birleştireceğiz. Aynısını oraya yap. Bunları aynısından karşı taraflara da yapacağız. Sonra bu taraflardan da birleştireceğiz. Bu taraflardan da birleştireceğiz. Anladın mı? Tamam. Oldu mu? Yükselt, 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 yükselt. Heh. Tamam mı? Heh. Şimdi karşıdan birleştir bu tarafa doğru.
Son anda kurtardım.
Birleştir bakalım. Deniz fenerinden köprü yapıyoruz Muhammed Alp'le. Bakalım bittiğinde nasıl bir şey olacak? Umarım güzel olur. Güzel olmasını istiyoruz. Evet. Devam şimdi.
Bayağı portal gibi oldu.
Portal gibi. Şimdi aynısını karşıya yapacaksın. Ayakların hizasından gelip aynı orada yaptığın çalışmanın aynısını istiyorum burada senden. Karşıya çek onun bu şeyini. Tek karşıya. Onun da arasını birleştirmeyi unuttuk. Onu da yapacağız. Tamam. Arasını birleştir bakalım şu köprümüzün. Aynen. Burada kendimize bir köprü yaptık. Tekli birleştirdim.
Güzel.
İkili mi birleştirmiştik orada, tekli mi yapmıştık? Ha, ikili. Öbürünü de birleştir.
Çok
Tamam. Şimdi küçük bir istiyorum senden bunu. Ver bana bir.
bana sen ben.
<laughs> Tamam peki. Şimdi oğlum şöyle bir şey yapalım. Şu aralarda var ya, önce köprüye in. Ha, uçmanı istemiyorum. Köprüye inmeni istiyorum. Köprüde yürümeni istiyorum. Köprüde yürümeni. Yolunda. Burası yolu köprünün. Heh. Tamamdır. Şimdi köprünün şu aralarını çit yap. Çit yap.
Cam yapsam.
Çit yap. Ha?
Aa, büyük çit yapayım.
Ya çit yap. Bakalım nasıl olacak merak ediyorum. Büyük çit. Şeye gir bakayım. Çit nerede var? Şunlar var çit işte.
Bekle.
Koyu meşe çit. Şuraya o değil mi? Yap bakalım çit nasıl olacak? Güzel duracak mı?
Büyük çit yapacağım.
Büyük çit dediğin ne abi? İkili mi?
Göstereyim, bekle.
He.
Bak.
Tamam. İkili olur, olur, ikili olur, olur, ikili olur, ikili, üçlü değil.
Her tarafı böyle.
Tamam, ikili olur, ikili bak. Hayır, hayır. İkili olur. Heh, bu olur. Heh, bu güzel. Heh. Tamam, şimdi köprü bitince bak köprüye benzeyecek bayağı. Yap şimdi bakalım. Ha, üstten de yap. Aynen. Gel böyle. Evet arkadaşlar, köprümüz bayağı köprüye benziyor ya. Benzemeye başladı yani. Heh. Üstünde doldur. O dibe sanki bir tane daha koyman lazım.
Yok.
Tamam peki.
Gerekiyorsa gidince de.
Gelince bakalım. Gel bakalım şöyle. Çok hızlı gelmeye gerek yok ya. Tamam.
Gerek.
Heh. Gerekmiyor mu? Heh. Orası birleşik mi?
Birleşik.
Öyle birleşik gibi yani.
Burası da öyle.
Köprüye şuraya bir git, şu tepeden şu köprüye bakalım.
Burası. Bir saniye baba.
Öyle bir orası tamam, orası şey birleşik yani demek. Şu tepeye git şuraya. Şuraya köprüyü gör. Heh. Heh, şöyle bir köprüyü görelim. Tamam. Devam et. Köprüyü çitlemeye başlar öbür tarafında. Evet arkadaşlar, buraya kadar videomuzu izlediyseniz, eğer hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz 10 numara 5 yıldız olur. Fazlayı da sil Muhammed sen. Oğlum ne yaptın? Her tarafa fazla koydun.
Fazla koyunca baba biz bunu evde yaparız. Bak yani evde dedi, Minecraft'taki evde yaparız. Hayvanları böyle koy.
Ha, evet doğru diyorsun. Orayı temizle şimdi. Tamam. Anladım, doğru. Yapılabilir. Dön şimdi. Devam et bakalım. Tamam.
Dur.
Bak şimdi bir.
Bekle dur. Aklıma bir şey geldi. Bak.
Ne yapıyor? Tamam. Tamam.
Çok hızlı gidiyor uçak ama.
Tamam.
Bak böyle yap.
Böyle mi yapıyor? Tamam. O güzel. Şimdi Muhammed Alp bak şimdi. Köprüyü güzelleştiren diğer bir şey, elim kaşıdı. Paranın sağ elim. Para gelecek demek ki oğlum. Hadi bakalım, iyisin gene. Şimdi bak Muhammed Alp, köprümüz böyle ya. Burada bitti ya bu. Bak şimdi. Bak şimdi oldu. Şimdi az aşağı ineyim. Şimdi tık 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 tık.
Merdiven yapmayacak.
Merdiven yapacağım. Aynen öyle, merdiven. Tam aşağıya kadar merdiven yapacağız. Tamam mı? Bir dakika. Hayır, yapamadık. Heh. Şimdi şuralar yani şöyle değil.
Ben yapabilirim.
Şunları kırıp, şunları kırıp, tamam aynen.
Babacığım ben yapayım. Hızlı yapacağım.
Kırıp merdiven merdiven aşağı insin orası.
Babacığım bak.
Boş ver oraları. Oraları boş ver.
İkili kırdığım için hızlı.
Ha, sen merdiven merdiven şimdi yap orayı. Gelsin bu tarafa doğru. Koy merdivenleri. Abi merdiven olayı güzel oldu.
Bak bak.
Fena oldu değil mi? İşte bu. İşte bu abi.
Bak.
Tamam. Burayı da hallet.
Bak mesela buradan çıkılmıyor.
Şöyle bir merdivenleri şöyle bir devasa bir göster bana bir dakika. Şöyle bak.
Bak göstereyim.
Şöyle, şöyle karşına al merdiveni. Heh. Şöyle.
Bekle şurada unutmuş.
Orada unutmuşuz. Aynen. Oraya bir de öyle değil ya, o ne? O he. He. Bağlantı içinde. Tamam. Şurayı da kır abi. Merdivenleri güzel. Orayı da güzelleştir.
Tamam. Buraya direkt şuranın üstüne yapıştırınca yapışmıyor mu?
Dın dın dın. Dın.
Merdiven. Şuranın üstünde. Heh. O da ters oldu. Ters oldu. Tamam koyma. Koyma. Koyma.
Aa buldum.
Duvarı şuraya yapıştıracaksın.
Bak bak. Buraya ters yaptım, buraya düz yaptım.
Ama olmuyor. Alt tarafı da koyacağız ya.
Ya bekle, onu sileceğim sonra.
He tamam, yap orayı öyle. Aynen. Çok güzel.
Sonra bir şey yapacağım.
Dön. Tamam.
Bekle dur.
Tamam işte.
Dur.
Ha, içini mi dolduracağım? Tamam. Çok da o kadar detaya girmemize gerek var mı sence ya?
Hayır, sadece şuraya koysam.
Evet, tabii ki de oraya koysan yeter. Aynen. Tamamdır. Çık şimdi köprünün merdivenlerinden yürüyerek, hiç de o gerek yok buraya uğraşman oğlum. Hiç gerek yok. Hiç. Hiç gerek.
Ben sonra yaparım.
Merdivenler aynen. Sonra bakarız. Şimdi merdivenlerden yukarı doğru şöyle bir çık bakalım. Ha, tamam. Çok iyi olmadı mı ya? Şimdi dön bakalım. Dön. Güzel bir şey olmuş. Köprü olmuş. Fena değil. He? <laughs> Daha da geliştirilebilir yani.
Açıyı tek yakalamak için şunu kırıyorum.
Tamam. Evet. Fena değil yani. Şimdi şey yapalım. Şu tam uçlarına ışık koy. Tam şu uçlarına böyle o portakal ışık şey vardı ya, kabak mı yani ya da farklı bir ışık olabilir. Yani güzelleştirmek için süs gibi düşün yani. Sil onu. Al şimdi o ışıklardan tepelere koy. Kabakları. Bu böyle. He. O uca da koy. He. Hayır. Olmadı. He. Öbür uca git.
Bekle dur, aklıma bir şey geldi.
Işıktan mı uzatacaksın oraya komple? Olabilir.
Burası şöyle kalsın. Şöyle yapayım.
O da öbür tarafa baksın. Heh. Tamam.
Şimdi
Oradan aynen.
hop.
Tamam. Ha. Oradan da oraya doğru. Ha. Hop, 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 hop. Oradan da oraya doğru. Aynen. Işık köprüsü gibi bir şey oldu.
Şuraya farklı bir şey.
Ha.
Babacığım şuraya farklı bir şey yapacağım.
Dur şimdi benim de aklımda birkaç bir şey var. Dur. Tamam. Şimdi bir şey daha ben bir fikir daha ben söyleyeceğim. İn aşağıya, aşağı in. Köprü güzel oldu. Şimdi köprünün şuralarına bizim o şeyden kırdığımız evlerden kırdığımız fenerlerden vardı ya.
Babacığım ben başka bir şey yapacağım.
Ne var başka? O ne? Ha, aynen o da olur. O işte o da olur. Hem de mavi.
Nedir var ya, oradan yapılıyor bu.
Ha. Ben uzat. Aynen onlardan bir sürü koy. Tık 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 tık.
Bayağı ışık köprüsü oldu.
Işık köprüsü yapıyoruz zaten. Dön bu tarafı da yap. Aynen. Buradan oraya.
Başım dönüyor.
Benim de başım dönüyor. Başım. Tamam. Dön şimdi köprüyü bir görelim.
Bir saniye daha.
Abi köprü fena olmadı mı? Ha?
Babacığım ruh köprüsü gibi.
Çok fena oldu ha? Acayip oldu ya köprü.
Ruh köprüsüne benzemiyor bu.
Bir şey diyeceğim. Çok güzel köprü oldu oğlum. Şimdi diğer merdiven yaptığımız yerde aynısını merdiven yapalım. Ha?
Çok koyduk buraya ama onları sileyim.
Sil sil.
Bekle bir saniye.
Burada nasıl yapmışız? Direkt böyle bir tane kalmış.
Bir saniye.
Aynen.
Evet arkadaşlar, köprümüzün yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Güzel bir köprü olduğunu düşünüyorum Muhammed abi. Sen ne diyorsun?
Güzel. İdare eder.
Fena değil abi. Biz sonuçta mühendis değiliz. Ya köprü deneyimimiz yani. Bu o kadar olsun yani. Allah Allah. Arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Köprüyle alakalı düşüncelerinizi, görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Sevinir miyiz? Seviniriz tabii ki de.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 5,
5. 5. Bak.
1, 2, evet.
1 bu. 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 4 bu.
Çift sayı olması gerekiyor. O yüzden diyorum. Çünkü iki merdiven koyuyoruz her defasında. 2, 3, 4, 5.
4, 5.
Tek sayı. 10 merdiven var yani. Tamamdır.
5.
4 bu. 1, 2 burası. 2 burası. 2 burası.
1, 2.
Evet. Köprüde sona doğru yaklaştık arkadaşlar. Sevgili gençler. Muhammed Alp'le Minecraft'ta bugün kreatif modda köprü yapalım dedik. Bir köprümüz neden olmasın dedik.
Bizim babacığım köpekler ne durumda baksan?
Benim bir köprümüz olsun dedik. Beklere bakarız. Şöyle bir bitir bakalım şey. Onları. Köprüyü de şöyle bir göstermeni istiyorum bana en son böyle hani öyle bir bütün ihtişamıyla köprüyü görmek istiyorum.
Bilerek bunu koydum, zaten kaybolacak.
Yeterli. Tamamdır. Ver bakayım bana. Şöyle ben bir alayım elime. Şöyle bir genişten. Hatta sen gel. Şöyle bir genişten göster bakalım görüyor. Şöyle köprümüzün tüm detaylarını görelim arkadaşlar. Böyle bir merdivenimiz var. Merdivenimiz ışıklı yol. Aa, çok güzel ışık. Şöyle aynen. Çok yükseğe çıktım şu anda. Oo, köprü görünmüyor artık. <laughs> Çok uzağa gitmene gerek yok Muhammed abi. Şöyle bir yaklaş köprümüze. Arkadaşlar köprümüzü tamamladık Muhammed abiyle. İlk köprü deneyimimizdi bu arada yani. O yüzden lütfen çok fazla eleştirmeyin. Şimdi Muhammed abi nasıl oldu köprümüz? Şöyle bakalım. Oo, ışıklı böyle. Güzel ışıklar. 10 numara olmuş ışıklar vallahi.
Ruh ışığı bunlar, ruh.
Tamam, ruh ışığı. Gel şöyle bir merdivenlerimize itibaren şöyle köprümüzü bir bak şöyle ver bana.
Tamam, gidip
<laughs> Ver bana diyorum, vermiyor ya. Adam vermiyor ya. Heh. Şöyle köprümüze bir yürüyelim. Hadi şöyle etrafımıza bakalım. Tamam. Şöyle çitleriyle beraber.
şuraya da koydum.
Ver bana oğlum şunu bir. Evet, merdivenleriniz gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Tamam mı? Şöyle bir köprümüz. Köprümüzün ayakları var. Aşağıda şöyle köprümüzün ayakları.
Bu ruh
Evet, ruh köprüsü değil, ışık köprüsü bu. Tamamen deniz feneri ışığından yaptık. Üstünde bal kabağı ışıkları var.
baba. Şunlar ruh feneri.
Onlar da ruh feneri, tamam. Ruh feneri köprüsü mü diyelim buna?
Aha.
Ben? Ruh feneri köprüsü. Ya çok güzel isim oldu Muhammed abi. Bravo sana. Evet, ruh feneri köprümüzü de yaptık arkadaşlar. Bizim evimizin uzaklığı ne kadar? Evimiz de şurada. Evimizde arasında çok mesafe yok. Birazcık yürüyeceğiz. Köprümüzü de yapmış olduk. Çünkü burası artık bizim dünyamız. Biz burada başka daha bir sürü şey yapacağız Muhammed abi. O yüzden köprümüzü de buraya yapmış olduk.
Babacığım buraları sonra açarız.
Büyük şehirler yapacağız. Betonlaşma olacak her tarafta. <laughs> Evet arkadaşlar, buraya kadar videomuzu izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı...
Babacığım bekle, kapatma. Üstü açık olur mu?
Olur. Köprünün üstü açık olur tabii ki de. Kapatma. Köprünün üstü açık olur. Hayır, kapatma.
Hayır.
Köprünün üstü açık olur Muhammed Alp. Köprünün üstü...
Cam koyayım.
Hayır hayır istemiyorum. Boğaz Köprüsü'nde, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde hangi köprüde açacağım var? Kapat onu. Orayı kapat. Evet arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna geldik. Köprüyü şöyle göster Muhammed Alp bize, öyle bitirelim. Köprüyü şöyle arkamıza al. Arkamıza al. Heh. Köprüyü görelim. Evet arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna geldik. Ruh Işığı Köprüsü yaptık Muhammed Alp'le beraber. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Daha sıkılır.